Aha. Ben kral oldum be arkadaşlar. <clears throat> Evet, kral. Çünkü az önce bitmesi çok zor olan parkuru bitirdim. Baksanıza. Kupam var. Kupam var. Kralım ben artık. Bir de on bin akçe yapsam. Ama üzücü olan şey, bu parkuru yaptığım vakti kameraya çekmedim. Keşke o vaktin videosunu yapsaydım. Bu arada size bir şeyler sormak, bir şey soracağım. Ee, bir de bunları yorumda cevaplayın çünkü ben bu sefer yorumu açık yapacağım. Açık bırakacağım, yani yorum açık olacak. Diğer videolarda açık değil. İşte bu parkuru ikinci kez bitirirsek bu kupadan ikinciyi alır mıyız? Merak ettim. Yorumlara bir söyleyin, bir deneyin. Bye. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz.